Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doğan Yılmaz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekonomi olunca Türkiye'nin şu an sıcak gündemi, sizinle de ilgili pek çok sorumuz var tabii. Bunları size yönelteceğim ve cevaplarınızı rica edeceğim sizden. İsterseniz asgari ücretle başlayalım. Asgari ücreti bir değerlendirebilir miyiz? İşverene yükü kısmı var, bir de çalışanların elde edeceği şeyler var. Bu noktada biraz bahsedebilir miyiz? Hani A G İ de konuşuluyor vesaire.
Hı hı.
Ne olacak hocam sizin gözünüzden?
Asgari ücret iki bin yirmi iki yılında uygulanmak üzere geçtiğimiz hafta tespit edildi ve resmi gazetede de asgari ücret görüşmelerinin sonucu yayınlanıp yürürlüğe girdi. dört bin iki yüz elli lira net olacak şekilde, işçinin eline geçecek şekilde belirlendi ve uzun yıllardır herkesin söylediği, muhalefetin de, bizlerin de, işçi sendikalarında söylediği şey bir kısmı gerçekleşmiş oldu. Asgari ücret vergi dışı kaldı. Bu önemli bir eşikti ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa olmuş oldu.
Hocam burada araya giriyorum.
Tamam.
Şimdi vergi dışı deyince zaten çalışan eline net geçiyor ve o vergi kısmı ile ilgili aslında pek bilgi sahibi değil.
Evet.
Kendisi cebinden çıkartıp vermiyor. İşveren tarafı veriyor.
Hı hı.
Peki işveren de mi vermeyecek? Bu vermediği kısım çalışana kalacak mı? Vergi dışı derken biraz daha açalım.
Tabii ki. Şöyle diyelim, vergi dışı kalması demek şu demektir. dört bin iki yüz elli lira belirlendiği zaman vergi dışı kalınca dört bin iki yüz elli lira geçecek. Yoksa eğer vergi dışı kalmasaydı, yine asgari ücret bu şekilde açıklanmış olsaydı üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz lira gibi bir rakam eline geçecekti. Vergi dışı kalınca dört bin iki yüz elli lira geçmiş oldu. Ayrıca işverene bir daha A G İ gibi üzerine bir yük binmeyeceği için de işverene maliyeti de azalmış oldu. Devlet kendi gelirinden vazgeçmiş oldu. İşçinin eline geçen net maaşına eklenmiş oldu. İşçinin aldığı net maaş yükselmiş oldu. Vergi dışı kalması bu.
A G İ ile ilgili bir tartışma vardı. Netleşti mi bilmiyorum ama hani A G İ ne olacak? Belirlendi yeni asgari ücret ama A G İ uygulanacak mı, uygulanmayacak mı, verilecek mi, verilmeyecek mi?
A G İ, asgari geçim indirimi uygulanabilmesi için maaşınızda bir gelir vergisi kesintisi olması lazım. Asgari ücretlerde bir gelir vergisi kesintisi olmayacağı için asgari ücretlerle ilgili A G İ kalkmış oldu. A G İ daha yüksek ücret alanlarla ilgili uygulanmaya devam edecek. Bugünlerde onunla ilgili yasal düzenleme yapılıyor mecliste. Hep beraber birkaç gün içinde görmüş olacağız. Bu düzenlemeyle aynı zamanda bütün ücretlerin asgari ücrete kadar olan kısmı vergi dışı bırakılmış oldu. Yani sadece asgari ücretlere vergi indirimi gelmiş olmadı. Diğer ücretlerde beş bin lira net alan, altı bin, yedi bin daha üstlerde alanların da maaşlarından ve gelir vergisi asgari ücrete kadar kesinti yapılmayacak demektir. Bunun ne faydası var? İşverene yükü azaldı diyor ya hükümetimiz yapılan düzenlemenin. Çünkü bir zam oldu. Asgari ücrete yüzde elli zam yapıldı. elli nokta dört yanılmıyorsam. Bu zammın bir kısmı devlet tarafından karşılanmış oldu. Böylece işveren yükü elli değil otuz dokuz. yüzde otuz dokuz.
Artmış oldu. Bugün bir asgari ücretlinin dört bin iki yüz elli lira eline geçecek ama işverenin toplam maliyeti beş bin sekiz yüz doksan lira civarında bir maliyeti olacak. Geçtiğimiz asgari ücretle karşılaştırdığımızda tam maliyet olarak işverene maliyeti yüzde otuz dokuz artmış oldu. Ama işçinin eline geçen yüzde elli artmış oldu. Neyle sağlandı bu? Devletin gelir vergisinden istisna bırakması.
Peki şu anda gene iş dünyasında ve hem işveren hem işgören tarafında konuşulan bir konu var. Asgari ücrete bağlı olarak. Asgari ücrete gelen net olarak yüzde elli artışın, asgari ücretin zaten üzerinde çalışan insanlar için de tabii o ister istemez beklenti oluşturdu. İşverenler bunu vermek zorunda mı? Mükellefiyeti var mı böyle bir şey? yüzde elli orada orada uygulandı diye yüzde elli üstünde ya da altında vermesi neye bağlıdır hocam?
Asgari ücreti bir kere Türkiye'de yasal olarak uygulamak zorundasınız. İşveren olarak dört bin iki yüz elli liranın altında herhangi bir ücret veremezsiniz. otuz gün çalışan bir çalışan için konuşuyoruz. Onun üzerindeki ücretlilerle ilgili zam beklentisi biz de firmaları da bugün danışmanlık yaptığımız müşterilerimizle konuştuğumuzda iş adamları aynı şeyi konuşuyor. Ama iş adamları da bu piyasada her türlü artışı görüyor. Gıda enflasyonunu görüyor. Onlar da çalışanlarına bir zam verecek ama yüzde elli verecek diye bir şart yok. Böyle bir kural yok. Burada da aslında işçilerin, çalışanların diyelim örgütlü olmasının önemi ortaya çıkıyor. yüzde bir de yüzde beş de artış yapabilir. İsterse yüzde yüz de artış yapabilir. Tamamen o işçiyle işveren arasındaki görüşmede belirlenecek.
Peki buradan yine sıcak bir gündeme geçmek istiyorum. Kurda çok ciddi bir değişkenlik yaşanıyor son günlerde, son aylarda. Yukarı çıktı, şimdi aşağı indi ve devletin açıkladığı yeni bir ekonomi modeli var. Kur korumalı, T L vadeli mevduat sistemi. Bu ne getirir, ne götürür, bu ne kadar dayanabilir ya da sağlıklı bir modeldir? Sizin değerlendirmeniz nedir?
Dünyada uygulanan, bizlerin de eğitimini aldığı ekonomi derslerinde, teorilerinde şu anda bizim hükümetimizin uyguladığı ekonomiyle ilgili hiçbir kayıt ve akademik bir çalışma henüz tespit edilemedi. Bizim burada söyleyeceğimiz şey teknik konu olabilir sadece. Evet, faize karşı olabilirsiniz. Bu bir siyasi iradedir, siyasi karardır. Ama deneme yapıldığı söyleniyor. Bu denemenin sonucunun açıkçası biz de merak ediyoruz. Faiz sebep, enflasyon sonuç deniyor ama bizim bugüne kadar okuduğumuz tüm ekonomi kitapları, teorileri maalesef enflasyonun sebep, faizin sonuç olduğunu ve bugüne kadar yapılan, hatta AK Parti hükümetleri zamanında yapılan ekonomi politikalarında, uygulamalarında da bunu çok net bir şekilde görmüştük. Açıkçası bizler bunun geçici bir rahatlama sağlayacağını düşünüyoruz. Hele hele bu kur korumalı mevduat hesabı, Merkez Bankası bu konuda yirmi bir Aralık'ta bir tebliğ yayınlandı ve şu anda uygulamada doksan günden başlayıp üç, altı, dokuz, on iki aylar şeklinde mevduatınıza kur koruması geliyor. Ama burada dördüncü maddede diyor ki yirmi on iki iki bin yirmi tarihinde mevcut olan A B D sterlin, A B D doları sterlin ve euro cinsinden döviz mevduatlarınız var ise size kur koruması, eğer o döviz mevduatlarını bozdurup T L'ye geçerseniz vadeli kur koruması veriyorum diyor. Henüz T L mevduatı olup bunları kur korumasını almak isteyen vatandaşlarımızla ilgili bir açıklama henüz gelmedi. Bununla ilgili yasal düzenlemeyi de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapacağı söylendi ama bekliyoruz. Açıkçası kurun üzerinde bu bir baskı yaratacaktır ama bu ekonomi politikasının Altının doldurulması gerekiyor. Sadece kur korumalı mevduatla bunun yeterli olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama işte memura vereceği zammı bilmiyoruz. Emekliye vereceği zammı bilmiyoruz. Diğer zamlarla ilgili, daha doğrusu maaş zamlarla ilgili nasıl bir çalışma olacağını bilmiyoruz. Bunları görmek lazım. Şu anda hesaplanan enflasyonun maalesef doğru olmadığını düşünüyoruz. TÜİK enflasyonun, gerçek enflasyonun yüzde ellilerin üzerinde olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki yıl resmi TÜİK'in açıkladığı enflasyonun da yüzde kırkları bulacağını düşünüyoruz. O açıdan program sadece kur korumalı mevduatla yürütülebilecek gibi durmuyor. Maalesef hüsranla sonuçlanma ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum.
İnşallah siz yanılırsınız diyelim hocam.
İnşallah diyorum.
Peki buradan kurumlar vergisi oranlarına da bir değinmek istiyorum. Şu anki durum nedir? iki bin yirmi iki yıl için öngörülen ya da açıklanan yeni bir oran var mı? İşletmeler bundan nasıl etkilenecekler?
Kurumlar vergisinde geçtiğimiz yıl, daha doğrusu hala daha içinde olduğumuz iki bin yirmi bir yılı için yüzde yirmi beş oranı uygulanıyor. Halbuki daha önceki yıllarda hükümetin de politikası kurumlar vergisi oranlarını yüzde yirminin de altına indirmek, hatta bir dönemde bunu yaşadık. Bu yıl bir puan indirileceğiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesi var. Bu konuda yasal değişiklikle Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanıp meclise gönderilecek. Bu konuda yetkisi de var hükümetin. Bir puan bir indirim <laughs> olacağı söylüyor.
Yani yirmi beşten yirmi dörde mi?
yirmi dört
Peki geçen yıl yirmi üçtü de yirmi beşe çıkan bir yıllığına denmişti sanki değil mi?
yirmi beşe çıkarıldı. Evet. Evet. yirmi üçe tekrar dönecek önümüzdeki yıl. Ondan da bir puan indirim olduğu takdirde yirmi ikiye dönecek önümüzdeki yılın gelirleri için. iki bin yirmi iki gelirleri için.
iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi ikiden mi?
yüzde yirmi ikiden hesaplanacağını bekliyoruz.
İlan edilen bu. Peki buradan iki bin yirmi bir yılı nasıl geçti? Ülke bazında bir ekonomik değerlendirme rica etsem sizden. iki bin yirmi iki ile ilgili öngörüleriniz, beklentileriniz nedir diye bir özet rica etsem.
iki bin yirmi bir yılı maalesef pandemi koşullarının etkisini sürdüğü bir yıl oldu ve bu konuda birçok vatandaşımızı kaybettiğimizde birçok meslektaşımızı da kaybettik. Bizim açımızdan da bu anlamda olumsuz bir dönem geçti ama kur krizinin de bunun üzerine yanılmıyorsam Ekim sonu itibariyle başlayan bir süreçte bu da problemli bir dönem yaşattı hepimiz için. Sadece Türkiye'deki yaşanan ekonomik sorunlar değil, dünyada da yaşanan tedarik problemleri var. İşte araçlar için çip krizi, bütün işte aslında otomotiv satışlarında bir patlama olduğu söyleniyor. Hayır, sayısal olarak baktığınızda otomotiv satışlarında bir sayı artışı yok. Otomotiv satışları otomobil olmadığı için, yeteri üretim yapılamadığı için, talebi karşılayacak otomobil üretimi olmadığı için otomobil fiyatları yükseliyor ve insanlarda böyle bir algı oluştu. Maalesef son Ekim ayında başlayan Türkiye'deki kur problemi de insanların fiyat, maliyet çalışması yapacak veriye ulaşamamasına sebep oldu. Bu da bir sıkıntı yarattı ama umarım bu dönemi bu şekilde aldığımız hasar kadar bir hasarla atlatmış oluruz diye düşünüyorum.
Yeni yılla ilgili umudunuz var mı? Nasıl öngördüğünüz nedir?
Yazarlar da şair demişti galiba. Umut fakirin ekmeği diye. Umutsuz olmak bu ülkede bence olabilecek bir şey değil. Hep de söylerim kendimde. Kısa vadede çok büyük problemler yaşayabiliriz. Evet, sıkıntılı dönemler atlattık. Benim yaş grubum doksan beş krizini, doksan sekizde Rusya krizini, iki bin bir krizini, yine onun dövizle ve Kemal Derviş'in gelmesiyle biten krizi, iki bin sekiz dünya krizini yaşayan bir nesil. Bu açıdan bizler krizleri atlatabiliriz. iki bin yirmi ikide de bence Türk siyasi hayatı ve ekonomisi öngörülebilir olduğu takdirde bu yaşadığımız sıkıntılardan çok çabuk sıyrılabileceğimizi düşünüyorum ve iyi günler bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Enseyi karartmayalım diyorsun.
Kesinlikle Çetin Altan doğru söylemiş.
Evet. Peki iki bin yirmi ikide yeni vergiler çıkması ya da mevcut vergilerin arttırılması ya da bir takım istisnalar söz konusu olabilir mi sizce?
Şu son geçtiğimiz bir hafta içinde Maliye Bakanlığı bütün vergi düzenlemelerini tamamladı gibi sayılır. Motorlu taşıtlar vergisinde Cumhurbaşkanı yüzde otuz altı nokta iki olan yeniden değerleme oranı yerine yetkisini kullandı. yüzde yirmi beş motorlu taşıtlar vergisinin artışı oldu. Diğer tüm vergi ve harçlarda yeniden değerleme oranı olan otuz altı nokta yirmi oranı korundu ve bu şekilde yürüyor. Sadece emlak vergisinde onun yarısı, orada da yasa gereği yüzde on sekiz nokta bir uygulanacak. Geri kalan tüm vergilerimiz bir değişiklik, bir ekleme şimdilik beklemiyoruz ama pasaport harcından tutun da ehliyete kadar bütün kamu hizmetlerine yüzde otuz altı nokta yirmi zam geldi ve önümüzdeki yılda da uygulanacak.
Peki Sayın Yılmaz, enflasyon düzeltmesi diye bir kavram var. Yeni yılda da geçerli olacak bir düzenleme bu. Neyi ifade ediyor, ne anlamalıyız buradan? Ne gelecek başımıza? Şirketleri mi ilgilendiriyor bu?
Tabii ki şirketleri ve daha çok da mali müşavirleri ilgilendiriyor. Enflasyon muhasebesi en son iki bin dörtte uygulandı. Bu şu demek: varlıklarınızı, borçlarınızı iki bin dörtte uygulandığı için iki bin dörtten bugüne kadar oluşmuş olan farkları muhasebe kayıtlarına geçirmek demek. Yani iki bin dörtte almış olduğunuz bir eğer fabrika binanız varsa bunun bugünkü değerine yükselmesini sağlamak. Bunun yasal zorunlulukları var. Ne gibi? üç yılın toplam üfesinin yüzde yüzü geçmesi gerekiyor. Şu anda yüzde yüzü Kasım ayı itibariyle geçmiş oldu üç yıllık. Hatta Aralık'ta da eksi üfe çıkmayacağını varsayarak ki o ihtimal gözükmüyor. Önümüzdeki yıl ayrıca üç yılın enflasyon toplamının da yüzde onu geçmesi gerekiyor. Bu yıl yüzde onu geçti zaten. Yasal olarak uygulanmak zorunda. Eğer bir değişiklik yapılmazsa. Dediğim gibi iş dünyası bunu istiyor. Ama bu borçlu firmalar için, borçlu şirketler için maalesef vergi doğuracak. Bu teknik bir konu. Çok ayrıntıya girmeye gerek yok. En önemli kısmı bence budur. Borçlu firmalar için bir de böyle bir sorunumuz var. Bence bunu hükümetin değerlendirmesi lazım.
Peki Sayın Yılmaz, bir aforizma yapalım. Bir şirket olduğunu düşünecek olsak Türkiye'nin bilançosuna baktığınızda bir mali müşavir olarak ne görüyorsunuz aktifinde, pasifinde, olumlu mu sizce göstergeler?
Şimdi tabii herkesin bilançoyu bilme ihtimali yok. Şöyle elimle tarif edecek olursam bilançonun bana göre sol tarafı aktifleri gösteriyor, sağ tarafı da pasifler. Aktifler varlıklarınız, kısa vadeliler duranlar diye dönen varlıklar ve duran varlıklar da ikiye ayrılır. Bizim kısa vadede evet varlıklarımız çok yok belki ama uzun vadede bizim varlıklarımız çok zengin. Kısa vadede borçlarımız çok fazla, ödenecek bütçemizde açıklar var, yurt dışında borçlarımız var, şirketlerimiz var ama uzun vadeye baktığımızda orada da sermayemiz çok kuvvetli.
Onu anlatmak istiyorum. Nedir burada bizim? E, kısa vadede evet belki biraz karamsar olabiliriz. Ama genç bir nüfusumuz var. Bu tip kriz dönemlerinde deneyimli bir iş dünyamız var. Deneyimli danışmanlarımız var. Mali müşavirlerimiz var. Çok çabuk bu sarmaldan kurtulabilecek. Bu büyük bir varlıktır. Büyük bir sermayedir. Ve en önemlisi de yetişmiş insan gücümüz var. Bugün birçok gencimiz yurt dışına gitme hayalleri kuruyor. Yurt dışında ne yapıyor bu insanlar? Yabancı sizi kara kaşınıza, kara gözünüze almıyor ki. Doktorunuzu alıyor, mühendisinizi alıyor, yazılımcınızı alıyor. Bu insanlar bizim büyük bir zenginliğimiz ve varlığımız. Bu açıdan ben ülkemizin kısa vadede, çok kısa dönemde belki bir bankanın bu şirkete kredi vermeyeceği gibi gözükebilir ama uzun vadeye baktığımızda insanımızın kıvraklığına, zekasına, gençlerimizin enerjisine baktığımda gelecek çok parlak gözüküyor diye düşünüyorum.
Peki Sayın Yılmaz, son olarak aynı zamanda bir oda başkanısınız. Önümüzdeki yılda da galiba bir seçim sathına giriyorsunuz.
Evet.
Odalarda seçimler başlayacak tekrardan. Odanız olarak bugüne kadar faaliyet döneminizi değerlendirecek olursanız neler yaptınız, neler yapmak istiyorsunuz, yapmak istediklerinizi yapabildiniz mi? Planlarınız, hedefleriniz nelerdir?
Çok kısmetli ve şanslı bir başkanım ve yönetim kurulum var. Yüzyılda bir yaşanan pandemi bizim dönemimize denk geldi. Türkiye'nin en büyük kur şoklarından biri ve ekonomik sıkıntı dönemi de bizim dönemimize geldi. Açıkçası güzel bir yönetim dönemi atlattığımızı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarımıza şöyle sözler vermiştik. Bağımlı çalışan birçok meslektaşım var. Bizde iki tür meslektaş var. Bir benim gibi ofisi olan arkadaşlar var, mali müşavirlik ofisleri. Bir de mali müşavir olarak firmalarda sözleşmeli çalışan meslektaşlarım var. Onlarla ilgili aidat indirimi sözü vermiştik. Onlardan yüzde elli aidat almayla ilgili gelir gelmez ilk yaptığımız iş o sözümüzü tutmak oldu ve o uygulamayı başlattık ve halen devam ediyor. Bağımlı çalışan arkadaşlarımızın aidatı yüzde elliye indirildi. Bir de onların bütün çalışan meslektaşlarımın çalıştıkları firmaların sahiplerine birer mektup gönderdik ve çalışan meslektaşlarımızın, mali müşavirlerin hangi süreçlerden geçip mali müşavir olduklarını, hangi yeterliliklere sahip olduklarını iş dünyasına, iş adamlarına, iş kadınlarına anlattık ve onların yanlarında olduğumuzu bütün iş dünyasına söylemiş olduk. Ayrıca iş dünyasıyla, iş insanları dernekleriyle birebir iletişim kurduk. BUSİAD, MÜSİAD, Balkan SİAD, Rumeli SİAD, Balkan Türk SİAD, bunların hepsiyle birebir iletişim kurduk ve onlarla paydaş olduğumuzu ve iş dünyasının yaşadığı sorunları birlikte çözebileceğimizi, birlikte işbirlikleri yapabileceğimizi göstererek kendi meslektaşlarımıza bu konuda iş dünyasıyla işbirliği yaparak kendi meslektaşlarımızın neler yaptığını, mesleğimizde neleri ifa ettiğimizi iş dünyasına anlatma imkanımız oldu. Bir de bütün Bursa'nın da yaşadığı, Türkiye'nin de yaşadığı bir iş problemi var, işsizlik problemi var. Bununla ilgili de meslektaşlarımızın yanlarında çalışması için yardımcı eleman yetiştirmesiyle ilgili bir projemiz vardı. Onu da Uludağ Üniversitesi ile işbirliği yaparak bugünlerde dördüncü ya da beşinci kurunu düzenlediğimiz, bölümünü düzenlediğimiz muhasebe yardımcı personel yetiştirme kurslarına başladık ve Uludağ Üniversitesi'nin hocalarımızla bizim meslektaşlarımızın birlikte yürüttüğü bir programla beraber gençlerimizi yardımcı personel olarak yetiştirip iş dünyasının, ekonomi dünyasının hizmetine sunuyoruz. Onlar da bizde yetişen arkadaşlar, bizde kursa gelen arkadaşlar yarısından çoğu çok çabuk iş bulmaya başladı. Bu da bizim için önemliydi. Bir de odamızın ekonomik maalesef o olumsuz etkilenmişti biz göreve geldiğimizde. Onları toparladık. Tasarruf önlemlerini dikkate aldık ve mümkün olduğu kadar Emekli olan personelimizin yerine yeniden personel almadan birçok hizmeti dijitale de taşıyarak yeni medya düzeni biz de bu şekilde faaliyetlerimizi yürüttük. Söz verdiğimiz fakat yapamadığımız bir tane konumuz var. O da Turgay Başkan'dan sözünü aldığımız Nilüfer Belediye Başkanı'ndan sosyal tesisti. Maalesef pandemi koşulları içinde insanların toplu halde bir yerlere gidip gelemeyeceği, hatta yiyecek içecek mekanlarının da kapalı olduğu dönemde böyle bir işlemi yavaşlatmayı uygun gördük. Sayın Başkanımızla da konuşarak önümüzdeki dönemde normalleşme başladı. Tekrar insanlar sokağa çıkmaya başladı. Bizler de yavaş yavaş sokağa çıkmaya başladık. Zaten biz hiç sokaktan geri çekilmedik açıkçası söylemek gerekirse. Bu aşamada tekrar Nilüfer Belediyesi ile görüşmelere başlayıp en azından yerin tahsisini yapmayı planlıyoruz önümüzdeki seçim sürecinden önce.
Peki o zaman merak edileni sorayım ben burada. Yeni dönem için aday olmayı düşünüyor musunuz tekrar?
Bizim Mali Müşavirler Odası'nda iki mesleki siyasi grup var. Birisi Çağdaş Grup, biz de Meslekte Dayanışma ve Birlik Grubu. Ben Çağdaş Grubun adayı olarak seçimlere girdim ve öyle başarılı olduk arkadaşlarımla birlikte. Bu dönemde arkadaşlarımızla birlikte oturduk, karar verdik ekibimle birlikte ve ön dönemde de bir dönem daha aday olma kararını verdik. Bizim yasamıza göre de zaten en fazla iki dönem bir başkan görev yapabiliyor. Daha fazlasının ben ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Çağdaş Grup'ta dokuz Nisan günü iki arkadaşım daha aday benimle birlikte. Üç arkadaş olarak ön seçimlere gireceğiz. dokuz Nisan'daki ön seçimleri kazanan arkadaşım dört Haziran günü genel seçimde diğer meslekte birlik ve dayanışma grubu adayla birlikte yarışacak. Umarım orada da başarılı olacağız ve arkadaşlarımızın yüzünü kara çıkarmayacağız diye düşünüyorum.
Peki gelecek genel kurulda başarılar dileyelim o zaman size şimdiden.
Teşekkür ederim.
Sayın Yılmaz, görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.